Karpal tünel sendromu, karpal tünel hastalığı, diğer adıyla el bileğinde sinir sıkışması hastalığı adı üstünde kolumuzdan geçerek parmaklarımıza gitmekte olan sinirin el bileğinde geçmekte olduğu karpal tünel adı verilen kanal içinde çeşitli sebeplerle sıkışmasına verilen isimdir. Yıllar içinde bu sıkışma artarak sinirin hasar görmesine ve dolayısıyla hastalarımızın ellerini açma kapatma hareketlerini yapmakta güçlük çekmelerine sebep olabilmektedir. Tanısında günümüzde en çok kullanılan yöntem EMG adı verilen tetkiktir. Nörolog arkadaşlarımız bu yöntemi yapmaktalar ve EMG'de de karpal tünel sendromu kuşkusu doğrulanırsa tedavi yöntemlerine geçmekteyiz. Başlangıç safhalarında genellikle kullanılacak olan el bileklikleri, bölgesel kremler, ağızdan alınan haplar hastalarda büyük oranda iyileşme sağlamaktadır. Tabii ki de burada hastalarımıza da ellerini ve bileklerini korumalarını önermekteyiz. Hastaların hastalığının hızla ilerlememesi açısından. Eğer hastalık ileri düzeyde ise ve artık sinirlerde hasar yaparak el hareketlerini engellemeye başlamış ise gecikmeden ameliyat yöntemlerine başvurmamız gerekebilmektedir. Karpal tünel sendromu ameliyatları uyutmadan sohbet ederek yaklaşık 10 ila 15 dakika süren bölgesel uyuşturma dediğimiz uyuşturucu iğneler kullanarak elimizin avuç içinde bir ufak bir yara açılarak yapılan ameliyatlardır. Operasyondan yaklaşık yarım saat ile bir saat sonra hastalarımız taburcu olarak evlerine gidebilmekte. Bir iki hafta süreyle yara bölgesine mümkün olduğu kadar su değdirmemelerini önermekteyiz. Bu aşamadan sonra tekrardan ellerini kullanabilmekteler.